O gün Leys'in şeyini gördüm. Leys'in təzə şeyi çıxıb, kraplısı. Buradasan Şirtac. Tam turaplıq bir dənə şey tapdım. Turap üçün. Nə bax? Leys'in kraplısı çıxıb. Ekranı göstərirəm, bax görəsən. Hə, onu səhv başa düşürlər də. Bax, bax, bax. Pəmbə rəngdə Leys. Kraplı. Ay, dəlixana da ki, bu nə də belə çıxardıblar. Deyə bir də bu xərçəng şey. Uzun xərçəngdir, qırmızı, tünd, tünd qırmızı rəngdə. Görsən necə görüm. Baxın. Bax bu. İki dənə təzə Leys çıxıb. Marketdə idim, marketdə gördüm, dedim, çəkim. Prosta o çox taxmaq zad deyil, nə? Onu səhv başa düşürlər də.
Da sen bilirsin diye düşündüm. Telefonda bir da sen bilirsin diye düşündüm. Telefonda
Qəşəng, qəşəng tutdum temanı. Qəşəng taktikadır.
Ya telefonumda bir problem var da sen bilirsin diye düşündüm. Telefonda bir problem var da içinde numaran yok.
Amma yenə də deyirəm, bizdə bunu eləsən sumka təfəfə dəyər böyük ehtimal. Düşük zat deyərlər sənə yəni. Türklər yəni bu cəhətdən yaxşıdır, belə şeylər çox sərt reaksiya vermir. Hə, bizdəkilər risklidir yəni. Nə ilə qarşılaşacaqsan təxmin eləmək olmur. Sevgilisi çıxarmı, çıxmazmı? Qız idmançı mı olar, olmazmı bilmirsən yəni. Qıraqdan atası mı gələr, anası mı gələr? Qəribə yəni.
<laughs> Merhaba, seninle tanışmak istiyorum da Instagram'ını verir misin?
Fikir verdiyin oğlana baxdı. Oğlan bəyənmədi, bəyənsə verəcəkdi. Bax. Baba.
Merhaba, seninle tanışmak istiyorum da Instagram'ını verir misin?
O an telefonunu danışır. Ay qız, bu dəqiqə bir dənə oğlan məndən Instagram istədi zat deyir.
Merhaba. Ya şurada gördüm de senin Instagram'ını verebilir misin ya? Evet. Sevgilin mi var?
Bomba kimi. Bunu yaşamışam bir dəfə. Da belə də stoluna yaxınlaşmamışam da dayı. Bir dəfə mən birinə yaxınlaşdım. Tanışmaq üçün həqiqətən. Pis niyyətlə yox yəni. Həyatımda biri var dedi, sözürüm yaxşı. <laughs> Xoşbəxtliklər, xoşbəxt ol dedim, o da güldü, mən də güldüm, getdi. Amma həqiqətən həyatında biri var idi yəni. Sonradan öyrəndim yəni. Universitetdə zətdaydı belə bir şeydi. Universitetdən gördüyüm bir qız idi. Yəni normal yəni reaksiya verdi.
Ya özür dilerim ya. Telefonumda bir problem var da içinde numaran yok.
İyi günler diliyorum.
<laughs> İyi günler.
Bu telefon nömrəsi almaq çətindir də. Instagram almaq rahatdır, amma telefon nömrəsi yəni çox çətindir. Ya bu dəqiqə yolda bir dənə qız gəlib mənim telefon nömrəmi istəsə, vermərəm demərəm. Prosta deyərəm ki, niyə istəyirsən, birinci soruşaram. <laughs> O dəqiqədə yəni qırmaram da yəni. Şansdır. Yəni ildə bir dəfə gələn bir şansdır ömür boyu. Ömürdə bir dəfə gələn bir şey deyə. O da belə milyardda bir ehtimaldır. O ehtimalı qaçırmaq yəni ağılsızlıq olar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Instagram'ını verir misin?
Hayır.
Neden?
Erkek arkadaşımdan yeni ayrıldım.
Olsun, daha iyi değil mi?
Hayır.
Tamam, görüşürüz.
Barışma ehtimalları var yəqin.
Hocam ne yapıyorsun?
İyi. Sağ ol.
İyi. Ne yapacaksın? Nereye gideceksin?
Şurada geçecektim ya.
Ben de geleyim mi? Beraber gidelim. Kanki.
Olur, tanışalım.
He tamam. Yasir.
Sefa ben de.
Sefa. Hadi gel.
Memnun oldum.
Eyvallah.
Bu taraftan.
<laughs> Temada oğlanların bu səmimiyyətinə dəli oluram da. So brat oldular bax. So, qardaşdılar da bundan sonra. 2-3 gündən sonra bildiyim bunlar bir-birinə ən böyük eşq hekayələrini danışacaqlar. 2-3 gündən sonra. Oturacaqlar bərabər pivə zat. Burada o günlər bir dənə qız var idi zat belə. 3 gün tanışdı adamlar yəni bu səviyyəyə gəlmək olur.
Ha, okey.
Ya şey, tanışmak istiyorum da Instagram'ınız var mı? Şey, boşları alabilir miyim?
Teşekkür ederim.
Şey, peki Instagram'ınızı alabilir miyim?
Yok, Instagram kullanmıyorum ben.
Telefon numaranızı alabilir miyim?
Maalesef.
Ha, tamam, teşekkür.
Twitter verebilirim ama Twitter.
Möhtəşəm. Möhtəşəm. Sevdim bu kızı. Twitter'ini verdi. Hol oldu.
Twitter mı? Olur tanışmak için.
Ya sadece Twitter kullanıyorum. İsmin ne bu arada?
Benim ismim Yasir.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Nuriye.
Nuriye. Çok teşekkür ederim.
Hangi bölümdesin?
Görürsən bəyəndi.
Selam. Instagram'ın var mı?
Yani var, kullanıyorum.
Instagram'ını verir misin?
Şu an seni görmüyorum.
Ben de seni görmüyorum.
İletişim önce göz temasıyla başlar.
Bence önce Instagram temasıyla başlar. Görüyor musun?
<laughs> Görüyorum da. <clears throat> Ya yazmayayım ben.
Yaz ya.
Önce bir görüşelim, dur.
Tamam yaz, sonra görüşürüz.
Yazmayacağım.
Yaz görüş. Geleceğim yanına, söz.
İnternetin çekmiyor.
Açsana, internet açık mı? Ücretsiz veri aç.
Bilmiyorum.
Qaqaşdakı özü mənə heyran qaldım. Müthiş.
Maalesef şansını kaybettin.
Ya bahane bulma. Bahane bulma, hadi geleceğim.
<laughs> Tamam dur, ben yazdım. Ah. Sonra
Hello. <laughs> Enes ben.
Eda.
Nasılsın?
Ya merhaba, tanışmak istiyorum da Instagram'ını verebilir misin?
Nasılsın?
Ya merhaba, tanışmak istiyorum da Instagram'ını verebilir misin? Şey merhaba, biz ikimiz siz ikinizden hoşlandık da beraber kahve falan içelim mi? Tamam.
İki oğlan yaxınlaşmaq təhlükəlidir. Heç vaxt, heç vaxt mümkünat yox. İki oğlan heç vaxt yaxınlaşmayın. İki dənə qız gördünüz, iki oğlan yaxınlaşmayın. Bir dənə qız gördünüz, iki oğlan bir qıza yaxınlaşmayın ya da bir dostunuz qıraqdan durub sizə baxır, zad elə şey eləməyin. Mümkünat yoxdur. Heç sıfır ehtimal yəni. Heç cür tutduramazsınız.
Sağ olun. İyi günler.
Ancaq təkbətək.
Ölmeden önce yapmak istediğin son şey ne? Mesela yarın ölsen ne yapmak isterdin?
Bilmem. Düşünmedim.
Benimki seninle kahve içmek.
Teşekkür ederim.
Yarın öleceğim ama. Umurunda değil mi? <laughs> Tamam, görüşürüz.
Allah rəhmət eləsin zat desə super olardı.
Pardon, ben şey yaptım da ders seçmemişim. Öğrenci işlerine gidip bunu halletmem lazımmış ama öğrenci işlerine direkt yapınca da kayıt düşmüyormuş. Bu kaydın sisteme düşmesi için önce bölüm hocasıyla görüşüp sonra öğrenci işlerine gitmem lazımmış eğer ders kaydı için. Yani demem o ki sizin Instagram'ınız var mı ya? Instagram'ınızı alabilir miyim?
Instagram neden?
Öyle şey tanışmak için ya. Hoşuma gitti, onu söylemek istedim. Yani görüşürüz.
Hey, hangi kitap?
Bu qədər bəsit oldu. Qız məncə nə olduğunu bilmədi. Mən şey kimi verdi belə.
Oha,
Manipulyasiya oldu qız, bildin necə?
bunu ben de okudum da Instagram var mı?
Var.
Tam.
Çok o yüzden var.
Ne? Ne oluyor öyle sorunca?
Aha.
Instagram.
Verdi.
Oha, bunu ben
O yüzden var.
Ne?
İşte gör. Deməli, gedib ağlındakı sualı birbaşa soruşanda özgüvənli olaraq görürlər səni. Və bu da qızların xoşuna gəlirmiş. İşte, tak. Bu taktikaları götür. Sən, məni izləyən, gör bunları. Hələ də qız tapamırsan, hələ də sevgilin yoxdur. Deməli özgüvənsizsən. Qızlara yaxınlaşa bilmirsənsə birbaşa yaxınlaş. Çünki onlar səndən bunu gözləyir.
Ne oluyor öyle sorunca?
Amma hər qız da işə yaramır, onu da deyim. Mən də çox da riskə girmə yəni.
<laughs> Ne oldu? Kitabın sonunu söyleyeceğim sana. Tamam. Neden? <laughs> Görüşürüz.
Gece 3-4 halı saha var da hanginiz gelebilir? Normalde yapıyorsunuz mu halı saha? Her hafta yapıyoruz da çağırırız belki ya. Geçmiş olsun, ne oldu?
Halı sahada.
Halı sahada iyileşince.
Ben bir 3 ay yokum, belki 6 ay.
Valla sen Instagram ver, ben sana 3 ay sonra şey yaparım, haberleşiriz. Eyvallah. Çağıracağım.
Şey, boşları alabilir miyim? Peki Instagram alabilir miyim?
<laughs> Yok, teşekkürler.
Evet, tamam, sağ olun. Telefonumda bir sorun var da.
Sorry, I speak Turkish.
Ha, okay. I have a problem on telephone.
Yes. Sorry, speak Turkish.
Nə deyir?
Ha, okay.
Yasin'in çilesi başlıyor.
I have a problem.
O biz qaqaş olsa o eləyərdi. O ingiliscəni yaxşı bilir.
Yes. Maybe you can help me. Because my telephone is problem because it haven't in your number.
Sorry, I don't
I understand. Okay, I'm sorry. I can't.
Ya orada yəni tərcümə proqramını aç bir dənə oradan cümlə qəşəng qur denə də. Bu qədər yalan cümlə qurmaqdansa.
English. I'm sorry. Bu metrobüs ne tarafta abi?
Ne tarafa gideceksiniz?
Çağlayan.
Hemen şuradan aşağı inin.
Aşağı. Metrobüs değil. Ha, sen buraları biliyorsun ha.
Sağdan devam.
Səs çoxdur, gözlə bir dəqiqə.
Değil mi?
Bildiğimiz kadarıyla. Buradan aşağı in, sağdan
Vallahi. O zaman sen numaranı ver de ben kaybolursam falan şey yapayım.
Yok, ben buralı değilim.
Değil misin?
Değil.
Ne bileyim, kaybolursam ararım, şey yaparım falan, görüşürüz.
Buradan aşağı in, sağdan devam.
Tamam, sağ ol abi.
Qorxdu, qorxdu.
Selamünaleyküm. Instagram'ın var mı?
Evet.
Verir misin? Dem.
İşte belə insanları çox xoşlayıram. Yəni tipi düzgündür, oğlanı görür, qəşəng mədəni şəkildə yaxınlaşır, soruşur. O da bax fikir verib, yəni gözləyir bax. Bax. Bax.
Selamünaleyküm.
Qəşəng səliqəli yaxınlaşdı, salam verdi, birinci mərhələni keçdi. Bax.
Instagram'ın var mı?
Qıza bax. Qız bax.
Verir misin?
Durdu. Bir saniyə, 2 saniyə durdu orada. Düşündü, bir göz gəzdirdi. Analiz elədi beynində. Tak. Dedi ki, nə normal yaxınlaşdı, düşündü, elədi, vəsə. Yəni təhlükəli bir tipə oxşamır yəni. Vermək olar yəni. Beyindəki düşüncəni dedim ha bu dəqiqə.
Dem.
Tipinə də baxdı. Böyük ehtimal bəyəndi də tipini. Yaxşı mənadə, yəni nəsə bir şey olacağından demirəm. Düzgünlüyünə baxdı yəni, səliqəliliyinə. Ona görə yəni bir qıza yaxınlaşarsansa, yəni səliqəli yaxınlaş. Belə avara tipində yaxınlaşma, tör töküntü yəni geyinmə. Geyimdir, danışıqdır, duruşdur, yaxınlaşmadır. <clears throat> Sözləri tələffüz eləmə qaydasıdır. Bunlar hamısı etkiləyir insanı. İletişimin yəni önəmli parçalarıdır.
Tamam. Görüşürüz.
So, yəni bəlkə də möhtəşəm bir dostluq başlayacaq aralarında. Bəlkə heç danışmayacaqlar ya da həqiqətən danışacaqlar. İş daha da böyük yerlərə gedəcək. Hər şey ola bilər.
Tarzsın.
Efendim?
Tarzsın, tarz.
Sağ ol.
Fenasın ya.
Teşekkür ederim.
Sen böyle 80'li yıllardan gelmiş gibisin vallahi.
Değil mi? Zaman makinesiyle geldim aslında.
Aynen. Gelmiş gibisin aynen. Ben de
Hey, həqiqət amma. Səs tonu zad elədi.
böyle giyinmek istiyorum. Kendime bir tarz oluşturmak istiyorum ben de. Modern giyimden sıkıldım. Bana Instagram'ını ver, öğretirsin bana nasıl giyeceğini.
Tabii vereyim hemen.
Adam. Öyle giyinmem lazım benim de.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Sevindi, sevindi.
Merhaba, bir şey söyleyeceğim mi? Bak şimdi benim YouTube'da bir kanalım var, tamam.
Ya o kardeş orada durdurmazsın ya.
Şöyle bir sıkıntı var. 256 bin abone ama.
Abone mi olmam gerekiyor?
Hayır, sen değil. Sadece görüyorsun değil mi oranı?
Hı hı.
Yani izleyip abone olmayan %73.9, olan %26.1.
Evet. Hı hı.
Yani izleyenler abone olsa benim şu an milyon abonem var.
Keşke. Umarım öyle olur.
İşte öyle. Instagram'ın var mı?
Var.
Tanışırız. Versene.
Ne alaka bu şu an?
Ha? Öyle tanışmak için.
İstemiyorum.
İstemiyorsun. <laughs> Tamam, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Evet.
Umarım iyi olur.
İnşallah, çok sağ ol. Hani absürttü sandalyeyle gelip tekerlekli <laughs> sandalyeyle o şekilde geri gitmem. Absürt bir teklifti yani. Öyle. <laughs> Bu işte aynen şaka yaptık. <laughs> Tamam, güzel.
Saçma ama her şey mümkün
Ya o kızın həqiqi sevgilisi var ya o kızın.
olabiliyor.
Olabilir.
Evet. Saçma ama her şey mümkün olabiliyor.
Olabilir.
Ya işte deyir hər şey mümkün olabilir. Görsən?
Evet.
Yəni bu düşüncə tərzindən asılıdır yəni. İlla nəsə olacaq, olmağın bir önəmi yoxdur. Bir şey olmaya da bilər. Sən insanlıqdır da, bildin necə? Xarakter falan belə şeylər çox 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 kriteriya var yəni. O qızın ya da oğlanın sənə Instagramı verib verməməyin çox kriteriyası var. Hamısını beynində analiz eləməlisən. Bəzən çox an düşünməlisən, bəzən düşünmədən gedib yaxınlaşmalısan. Bəzən yaxınlaşmamalısan. O insan tanımaqdan asılıdır. Nə qədər çox insanla iletişim qursaz, biləsən ki, buna yaxınlaşsam nə cavab verər. Hə, bəzi insanlar var ki, həqiqətən çox şaşırdır insanı, şoka düşürsən. Yəni gözləyirsən ki, bu sənə sərt cavab verəcək, amma yaxınlaşsan çox belə sakit, həqiqətən də məsələn normal yanaşır. Belə qəribə insanlar da var. Belə.
Ben de baktık böyle farklı bir kıyafetim var, orada yürüyelim.
<laughs> Çok komik ya. Çok.
Size absürt bir teklif yaptım. Siz de çok hoş bir şekilde. Bakın şurada çekiyordu arkadaşım, el salla.
Maraqlı videoydu. Qəşəng videoydu.
<laughs> Burada şakalanmıyordu. Bak şurada arkadaşım çekiyor siyah. <laughs> Sen de orada duruyordun dedim bir sorayım. Kusura bakma ya, şey yürüttüm seni.
Şurada çekiyordu bak arkadaşım. YouTube sosyal terapi. Tamam.
Absürt şekilde teklif et. Hani boşları alabilir miyim? Tabii peki telefon numaranı alabilir. <laughs> Bak şurada çekiyordu arkadaşım bizi.